Evet arkadaşlar. Şimdi tuttuğumuz balıklarımızı temizleyelim ağdan. Sonra gene devam edelim. Ama çok of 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 of. Hoppa. Yağmurlu giymedim, onun için üst, kucağıma alamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi gelelim buna. Bu çok fena karıştırmış kendini. Ben ağa atarken kamerayı yan çevirmiştim. Çünkü bunlar ağa vurduğu zaman çok yüksek fırlıyorlar. Size görebilirsiniz diye. Ama bu sefer fırlamadılar. Evet. Bu da bir erkek sazan arkadaşlar. Dar uzun. Yapma, kurtarmaya çalışıyorum işte. Evet arkadaşlar, bu da limitler dahilinde iki buçuk kiloluk. Erkeğe benziyor ama dişi de olabilir bu.